Arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyuna başlayacağız şimdi. Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, Shadow Fanı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, öbür videom aksine hani uzun çekeceğim, yani kısa çekeceğim demiştim ya. Aksine uzun çektim. Yani kısa çekeceğim dedim. Normal çektim. Uzun çektim. Aksine uzun çektim yani. Yani kısa çekeceğim dedim. Aksine uzun çektim. O biraz saçma oldu. Bayağı bir saçma oldu. O yüzden onu telafi ediyorum şu an. Sözüm. Şu an iki kere oynayız. Bir tane deneme maçı yaparız. Bitiririz. Şarjım da bayağı az zaten. O yüzden öyle yapalım. Şu an Brawl Stars oynuyorum zaten. Bana atıyor. Adam aynı takımdayız bir de. Öldüreyim mi? Kazandık. Devam. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de oyna diyoruz arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz.
Somebody call for Surge.
Ha, kırayım.
Surge!
Şimdi yapıyoruz. Şurada. Ha, benim de.
Take it easy, bro.
Evet, doğrusun. Tamam. Bir şey gelince bir şey oluyor mu babacığım? O benim. Güzel, bu da bitti. Kısa çektim biraz. Gibi.
Surge, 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 surge!
Sakın kanalıma abone olmayı unutmayın.
Somebody call for Surge?
Can't believe I have to do this.
Eğitim alanına geldik.
Back on the grind.
Şu anda çok güçlü var ya. Bir türlü 100 canı falan var. Onu yapmayacağız. Bayağı emeğimizi harcıyor. Bayağı, bayağı iyi diyorum. Şunu yapmayacağız yani. Bunu yapacağız.
Get away from me!
Aslında onu da yapabiliriz ama yapmayacağız. Arkadaşlar birinci sezon finali demiş miydim? Çünkü bu birinci sezon finalim benim. Yani artık ya birinci sezon finalim. Ben artık yani birinci sezon finali olunca biraz saçma oluyor yani. Aslında şimdi başlamam lazım. O zaman final olması lazım. Ben tam tersini yapıyorum. Biraz saçma ama o kadar da saçma değil bence.
Back on the grind.
O yüzden öyle.
Don't touch the scarf.
Lütfen savaşacağım bununla. Tamam. Şunu da biraz vururum geçerim. Yeter. Şunları bir daha tokatlayayım. Tokat. Tokat. Şunları da tekrardan tokatlayacağım. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi bitecek. Tamam arkadaşlar, bu kadar bitti. Bu da var. Tamam. Çıkışa gelelim. Bundan da çıktık. Bir kere daha deneyeceğim. Tüm maçına gireceğim. Bu son olacak. Video şimdi bitiyorum. Aslında bir tane daha yapabiliriz aslında. Tekrardan yapalım sonra. Tamam.
Boring.
Bu bir kere önce bitiyor zaten.
So much tryharding.
Çıkış bitti.
Can't believe I have to do this.
Tamam arkadaşlar, şimdi bir tane daha oynayalım. Şurada. Bu son olacak. Artık. Son olacak. Biraz bayağı hızlı da yaptım aslında videoyu bence. Çok şey de diyemedim. Bu kadar diyeceğim. Zaten sezon finali olduğunu da söyledim. Diyeceklerim bu kadardı. Bir tane daha maç yaparız. Bitiririz. Zaten sezon finali. Sezon finali bölümü kısa olacak. İyi de oldu bence. Bakın arkadaşlar, bitti. Devam diyelim. Arkadaşlar bitti videomuz. Yani bir kere daha deneyelim isterseniz. Deneyelim. Tamam. El Primo'yu deneyek mi? Deneyek.
El Primo!
Bir şey deneyek, sonra kapatak. Ne diyorsunuz? Bence böyle çok güzel oldu.
For pain and for glory!
Baksanıza.
Face of Fury! Primo Punch! Sin dolor no hay gloria. Show
Hep bu kısa oldu arkadaşlar bu video.
Punch on punch.
Şuna da döveyim. Arkadaşlar, bence bu kadarlık yeter videomuz. Şuna da döveriz. Arkadaşlar, bu videomuz burada sonlanmıştır.
¡Vámonos!
Sonlandığı için burada sonlandığı için artık bitecek arkadaşlar videomuz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Shadow Fanı kanalı. Bu videosu da sezon finali, birinci sezon finali bu sezon bitti. Görüşürüz arkadaşlar.